Selamlar herkese. Her İnsan Bir Dünya'da bugün konuğumuz sanatçı Tamer Deniz. Tamer Deniz, yayınımıza hoş geldiniz.
Hoş bulduk, teşekkür ediyorum.
Ee, önce teşekkür ediyoruz.
Nasılsınız?
Sağ olun. Sizler nasılsınız?
Çok şükür, teşekkür ederim. İyiyim ben de. Her şey yolunda.
Ee, öncelikle sizin müzik hikayeniz nasıl başladı? Bize biraz onu anlatır mısınız?
Tabii ki. E, benim müzik hikayem aslında e, müzikle başlamadı. Tam olarak şöyle anlatabilirim. Kur'an kursunda eğitim alıyordum ben yaklaşık e, herhalde sekiz dokuz yaşlarındayken. Ve Kur'an okumaya çok meyilliydim. Mevlütlere falan giderdim böyle büyük hocalarımla birlikte. Camilerde ezan okur, müezzinlik yapardım. Sesimin güzel olduğunu bu şekilde keşfettim. Keşfettiler, keşfettirdiler diyebilirim daha doğrusu tam olarak söylemek gerekirse. Ee, yaklaşık lise dönemine kadar falan bu böyle sürdü. Ee, dediğim gibi kasideler, ilahiler, mevlütler falan okur. E, camilerde müezzinlik yapardım. Lise yıllarında artık zamanla arkadaşlarımın sesinin güzel olduğunu söylemelerinden kaynaklı sen şarkı da söylemelisin. Senin sesini şarkı söylerken de duymalıyız. Teşvikleriyle bir baktım ki artık şarkı söylemeye başlamışım. Ee, ve müzik piyasasına, müzik işlerine diyebilirim ki sahne hayatına özellikle düğün salonlarıyla herhalde lise döneminin sonunda başladım.
Evet. Evet. Ee, tabii e, son çalışma özellikle Neden Yoksun Yanımda. Bize biraz Neden Yoksun Yanımda projesinden bahseder misiniz?
Tabii ki. E, Neden Yoksun Yanında isimli single'ımız dört şarkıdan oluşuyor. E, biz bu dört şarkıyı yaklaşık birer ay arayla çıkarmayı planlayarak ilk şarkımız, çıkış şarkımız Neden Yoksun Yanımda oldu. Neden Yoksun Yanımda söz ve müziği sevgili e, Nezih Üçler'e ait. Çok güzel bir slow şarkı. Sağ olsun benim çok eski bir aile dostum. Şarkıyı bana kendisi hediye etti. Bir sabah beni aradı. E, kardeşim sana bir şarkı yaptım. Böyle böyle bir dinle bakalım beğenecek misin dedi. Ve o şekilde şarkının macerası başladı. Biz şarkıya yükseldik, sevdik ve kliplendirdik. Ee, sevgili İrem Aykır yönetmenliğinde. Güzel de sıcak da bir şarkı oldu. Fakat sadece e, şöyle bir kötü durum söz konusu oldu. Karantina, bu kovid on dokuz sürecine denk geldi bizim çıkışımız.
Ve bundan kaynaklı tabii birazcık e, geride kalmak durumunda kaldık.
Evet.
Şarkımızın tam P R döneminde maalesef bu e, sıkıntılı süreç başladı. Ve bununla ilgili olarak da biraz duraksama dönemine geçtik. Ama inşallah bu karamsar günlerden kurtulduğumuzda hemen kaldığımız yerden tekrar çalışmalarımıza devam etmeyi planlıyoruz.
Evet. Tabii biz de izleyenlerimize tekrar hatırlatmak istiyoruz. Gerçekten halen dinlemeyenler, izlemeyenler varsa mutlaka Neden Yoksun Yanımda şarkısını dinlesinler. Ee, gerçekten de çok e, her yönüyle güzel bir şarkı, güzel bir eser tavsiye ediyoruz. Gönül rahatlığıyla.
Çok teşekkür ederim.
Ee, sizce iyi bir şarkıcının özellikleri nelerdir? Tabii her mesleğin kendine göre özellikleri var. Siz iyi şarkıcıyı anlatırken neleri öne çıkarırsınız? Sizin iyi şarkıcı tanımınızda neler var?
Şöyle düşünüyorum. İyi bir şarkıcı e, kesinlikle sadece çok iyi bir sesle olmuyor. E, tabii ki ses bu işin e, ana temel noktası. Ama sesin yanı sıra karakter, sahne ışığı, insanlarla karşılıklı elektrik alışverişi çok iyi olmalı. O sahne ışığı denilen enerjiyi insanlara, sizi dinleyen insanlara geçirebilmeniz çok önemli. Dediğim gibi sadece iyi ses, iyi şarkı söylemek bu işte asla yeterli olmuyor. Ruhunu koyman gerekiyor. Bunların hepsi bir bütün olduğu zaman karşı tarafa yeteri kadar geçebiliyor ve o zaman e, bir şarkıcı hakkıyla işini yapabiliyor diyebilirim. Benim düşüncelerim bu şekilde.
Evet. Peki müzik dünyasının, şarkıcılığın stresli yanları neler? Ona dair neler söylersiniz?
Bizim şarkıcılığın stresli yanları, ben yıllardır sahne yapan bir adam olarak gece hayatı bu işte keyifli olduğu kadar, şarkı söylemek keyifli olduğu kadar zor yanları da var tabii ki. Neden derseniz sahne aldığımız ortamlarda sonuçta alkol var. Buna dayanarak tabii herkes bu durumu çok taşıyamayabiliyor, taşkınlıklar yapabiliyor. Sizin verdiğinizi tam anlamıyla aslında şöyle başlayayım cümleye. Biz kesinlikle bir kere bu mesleği yaparken eleştirilere açık olmak durumundayız. Ve ben şahsım adına eleştirilere son derece açığım. Ama eleştirirken insanlar maalesef yermeyi daha çok seviyorlar. Yani bir işi eleştirmek vardır, bir de yargılamak, yerin dibine sokmak vardır.
Evet.
Maalesef biz e, bu konuda daha baskın bir milletiz. Aslında keşke böyle olmasa da hakikaten, hakikaten e, güzel yönleriyle ya da beğenmediğimiz yönleriyle olumlu şekilde eleştiriler yapsak da karşı taraftaki e, bunu seslendiren ya da bu karakterdeki sanatçılar buna bağlı olarak yanlış olan yönlerini ya da eksik olan yönlerini düzeltseler. Bu işin zorluk tarafları bence işte insanların doğru eleştiride bulunmamaları ya da gece hayatında sahne alırken karşılaştırdığımız zorluklar diyebilirim ben.
Evet. Tabii hayatın bütününde bir dijital dönüşüm yaşanıyor baktığımız zaman. Ee, bu anlamda e, belki de bu dijitalleşmenin en fazla etkilediği alanlardan birisi de müzik. Eskiden işte kasetler, plaklar, C D'ler vardı. Bugün e, tamamen dijital platformlarda bir müzik dünyası söz konusu. Bu anlamda siz nasıl yorumluyorsunuz bu dijital dönüşümü, dijitalleşmeyi?
Evet.
Geleceğe dair bununla ilgili öngörüleriniz neler?
Ee, bir kere şunu söylemek lazım. Ee, tabii ki çağa ayak uydurmak zorundayız. Ee, artık dijital bir dönem içerisinde e, çağın bu kadar ilerlediği bir süreçte yaşıyorsak buna illaki ayak uyduracağız. Bu bir. Ama şunu sorarsanız ki bu işin o kaset dönemindeki, plak dönemindeki yıllardaki samimiyeti, o un kapanı havası e, bize çok fazla kendini özletiyor mu? Özletiyor. Çünkü o zamanki sıcaklık, o insanların çıkacak olan albümü bekleyip de e, gidip e, kasetçilerde sıra bekleyerek o sanatçıların albümlerini satın almaları, o plakların, o kasetlerin çıkışını beklemeleri çok daha sıcak ve daha e, güzel bir hatıra olarak kaldı tabii. Güzel bir olaydı. Şimdi dijitale dönmek şu açıdan e, güzel. Artık herkes elindeki bir telefonla istediği yerden istediği her bilgiye ulaşabiliyor. Bu bizim müzik sektöründe, müzik sektöründe de aynı şekilde. Artık birçok birçok dijital ortamlardan e, istedikleri şarkıları, istedikleri klipleri dinleyebilir hale geldiler. Aslına bakarsanız dediğim gibi olumlu yanları çok fazla ama ben dediğim gibi işin samimiyetini yavaş yavaş yitirdiğini düşünüyorum. Samimiyeti açısından e, gidişata bakarsak o eski samimiyet yok.
Evet.
E, bir de şu var, bir de şu var. Dijital ortamın şöyle bir e, hem artısı hem eksisi diyebilirim kişiye göre. Artık şarkı söyleyebilen herkes ya da şarkı söylediğini zanneden herkes işte telefonu eline alıp bir kamerayla, bir vesaire, bir mikrofonla bir şarkı söyleyip kaydedip bu sosyal ortamlara atabiliyor. Ve çok enteresan bir şekilde e, yani şaşkınlıkla karşıladığımız ve dinlediğimiz işler patlıyor bu memlekette. Gerçekten çok iyi yerlere geliyor.
<laughs> Evet.
Bu da çok şaşırtıcı. Şimdi neresinden bakmak lazım olayın bilmiyorum. Yani iyi tarafları bunlar, kötü tarafları da maalesef bu tip olaylar diyebilirim.
Evet. Tabii gerçekten de önemli. Ee, ama biz radyo programcıları, işte gazeteciler olarak e, şunu yine programımızda böyle sonlanırken söylemek istiyorum. Gerçekten sizin, Tamer Deniz'in çok özel bir sesi var. Ee, inşallah e, bunu keyifle daha çok, daha sık o dijitalleşme nereye varırsa varsın dinleriz diye ümit ediyoruz. Onu belirtmeden etmeden hani bunu da altını çizmek istedim.
İlk,
Ee, biz programın sonuna doğru geliyoruz. Tabii öyle bir şey, e, tabii dilerseniz böyle dinleyenlerimize e, böyle bir şarkınızdan bir bölüm akustik gibi olacak ama böyle bir söylemenizi rica etsek hangisi aklınıza gelir?
tabii.
Hangisi söylerdiniz şu an?
E, klip şarkımızdan mırıldanalım olmazsa hem insanlar bilmeyenler için de böyle küçük bir anımsatma olur.
Olur tabii ki. Çok da güzel olur. Evet.
Bir sağa döndüm, bir sola döndüm. Aşkın içinde her gece öldüm. Hatıralarda hep bizi gördüm. Neden yoksun yanımda? Neden yoksun yanımda? Bir sağa döndüm, bir sola döndüm. Aşkın içinde her gece öldüm. Hatıralarda hep bizi gördüm. Neden yoksun yanımda? Neden yoksun yanımda?
Çok teşekkür ediyoruz.
Diyebilirim. <laughs> Ben teşekkür ederim.
Yüreğinize sağlık olsun. Sesinize sağlık gerçekten de. Dinlemeyenlere de tekrar hatırlatmış olduk.
Ben teşekkür ederim.
İnşallah mutlaka dinlesinler diye de tavsiye ediyoruz. E, Tamer Deniz, e, tekrar teşekkür ederken son olarak neler söylersiniz?
Eyvallah, mutluluk diliyorum.
Müziğe dair, hayata dair programımız için son sözleriniz neler olur?
Tabii ki ben öncelikle şöyle bir hatırlatma yapmak isterim. Ee, bu sıkıntılı günlerde e, insanların biliyoruz ki evde artık bir takım eğlencelere gerçekten ihtiyacı var. İşte en azından bizlerin şarkılarını ya da kliplerini izledikleri zaman bir nebze de olsa motive olabiliyorlar. Biz de bunun için dört şarkılık bir akustik çalışma hazırladık. Yaklaşık bir hafta sonra yavaş yavaş dört tane şarkı olacak. Bu akustik çalışmamız dört şarkıdan oluşacak. Her bir şarkıyı kısa aralıklarla piyasaya çıkaracağız ve dinleyicilerimizin beğenisine sunacağız. Bu bir e, diyebilirim. İkincisi de e, bu içinde bulunduğumuz kötü günlerden bir an evvel en kısa zamanda e, çıkarak tekrar eski yaşantımıza, eski hayatımıza geri dönmeyi yürekten umut ediyorum. Herkese gerçekten bu süreçte sabırla evlerinde bekledikleri için ben de herkes gibi teşekkür ediyorum. Evde kalmaya lütfen devam edelim ve bu zorlu süreci en kısa zamanda el birliğiyle atlatalım ve müzik ola, aşk ola diyelim.
Teşekkür ediyoruz. Güzel dileklerinize biz de yürekten katılıyoruz. Tekrar görüşmek üzere diyoruz.
Teşekkür ederim. Ev sahipliğiniz için de ayrıca hoşça kalın. İyi akşamlar diliyorum. Sağ olun.
Sağ olun. Her İnsan Bir Dünya'da bugün konuğumuz sanatçı Tamer Deniz'di. Bir başka Her İnsan Dünya'da görüşmek üzere diyoruz. Hoşça kalın.